Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Instagram'da yapılan çekilişler hakkında çekilişe nasıl katılabileceğiniz ve aynı zamanda siz de çekilişe katılan ve takip ettirilen kişilerden nasıl olabileceğiniz hakkında bilgiler veriyor olacağım. Sizler hazırsanız, çaylar kahveler hazırsa videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Instagram'da birçok kişinin gördüğü çekilişler var. Bu çekilişlere hepimiz umutlarla katılmaya çalışıyoruz. iPhone 12 çekilişi, araba çekilişi, ev çekilişi, o çekilişi, bu çekilişi. Sizlerden fotoğrafları beğenmenizi, yorumlara arkadaşlarınızı etiketlemenizi, kaydetmenizi ve beni takip et veya benim takip ettiğim kişileri takip et gibi sizlere emirler veriyorlar ve siz de bu emirleri gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Bazıları bu çekilişlere yalan dolan dese de bazıları da gerçekten çıktığını kanıtlıyor ve sizlere belgeleriyle sunuyorlar. Bilindiği üzere Milli Piyango İdaresi ve Vergi Dairesi, yani Türkiye Cumhuriyeti, ülke Türkiye buna el koymaya çalışmıştı. Yani sıkıntılı şeyler döndüğünü, haksız kazançlar elde edildiğini ve bir dolandırıcılık furyasına mı dönüşüyor bu iş gibi şeyler söylemişti. Bunun üzerine de yasaklandığı ortaya çıkmıştı. Sonradan tekrardan çekilişlere devam ettiler. Biliyorsunuz ki çekilişlerin üstadı Türkiye'de Çağrı Taner. Ve birçok kişi de çekilişlerini Çağrı Taner'e yaptırıyor. Bir gün YouTube'da geziniyorum yine burada bu mecrada. Bugün YouTube'u da, Instagram'ı da, sosyal medyada yorumluyor olacağız. Bu arada 13.000 takipçim var benim Instagram'da. Zamanında attığım bir görselden dolayı, hesabım açıkken attığım bir videodan dolayı daha o zaman Instagram fotoğraflara, videoya, giflere dönüştürüp arkalarına ses ekleme özelliği yoktu. Ben de kendim yaptığım montajı Instagram'da videomu keşfet düştü ve oradan yürüdük gittik. Bir aralar ben de böyle şeyler deniyordum. Bir ara 60 binlerdeydi falan takipçim. Sonra hepsini sildim. Botları falan arındırdım. Şu anda 13.000 takipçimiz var Instagram'da. Şimdi Instagram'da insanlar takipçi kazanmak istiyorlar. Tabii çeşitli hilelere başvurmaya çalışıyorlar. Reklamlar vermeye çalışıyorlar. Sponsor reklamlar ya da çekilişlere katılmaya çalışıyorlar. Kendilerini etiketlettiriyorlar. Bir şeyler yaptırıyorlar. Şimdi Çağrı Taner diye bir adam var. Bu adamın 10 milyon takipçisi var. Düz hesap sallayalım. Bu adam sizden çekiliş yapıyor ve takipçilerine diyor ki ben size 5 tane iPhone X vereceğim. 10.000 TL değerinde, yani 50.000 TL'lik ödül dağıtacağım diyor. 5 tane telefon var. 10'ar bin TL'lik iPhone X salladım şu anda. 10 milyona takipçisi var bu adamın. Bu adam o çekiliş için 10 tane de sponsor buluyor. Bu insanlara diyor ki hepiniz 10'ar bin TL verin. 10 tane insan. Ben bir tane görsel atacağım. 5 tane telefon dağıtacağız 50.000 TL değerinde. Bu telefonları sizin paralarınızdan aynı zamanda alacağız. Şimdi bu adam 10'ar bin TL topluyor 10 kişiden.
100.000 TL topluyor. Bunun 50.000 ile hediye vereceği telefonları alıyor. 10'ar binden 5 tane telefonu alıyor. Takipçilerine gerçekten de dağıtıyor. Eyvallah, orada sıkıntı yok. Akrabaya mı çıktı, ona mı çıktı, buna mı çıktı, onlara biz karışmayız. Ondan sonra çekiliş yapılıyor. İnsanlar fotoğrafı beğeniyor. Bu adamın hesabı zaten popülerlik sağlıyor. Yorumlarda coşuyor. Bu adamın hesabı popülerlik sağlıyor. Kaydediyorlar insanlar. Bu adamın hesabı popülerlik sağlıyor. Keşfete düşüyor daha da çok. İnsanlar da bu adamı takip ediyorlar. Bu adam aynı zamanda kendi takipçisini de arttırıyor. Milyonlara, milyarlara ulaşıyor. Şimdi ondan sonra siz arkadaşlarınızı etiketliyorsunuz. Bu insanı, bu adamı Çağrı Taner'i mesela herkes daha da çok tanıyor. Bir de diyor ki benim takip ettiğim 10 kişi de takip edin. Bu 10 kişi bu videonun, bu şeyin çekilişin sponsorları zaten. Bu etkinliğin sponsorları. Onlardan paraları cukkaladı. Bu insanlar niye 10.000 TL veriyor? 10.000 TL'nin karşılığı şu. Şimdi siz çekiliş yapıyorsunuz ve bu çekiliş sonucunda insanlar hani gelecek, sizi takip edecek ya. Mesela diyelim ki 1 milyon kişi katılıyor etkinliğe ve bu hesapların hepsine birer milyon takipçi kazanıyor bu hesaplar. Yani adam 10.000 TL veriyor. Etkinliğin sponsorundan bir adedi oluyor ve bu sayede insanlar dönüyor dolaşıyor. Bu insanları, yani çekilişe bütçe sağlayan insanları takip ediyor. Şimdi ben 10.000 TL verirsem benim 1 milyon orijinal takipçim olur yani, anladınız mı? Şimdi ben 10.000 TL veriyorum. Çağrı Taner'in etkinliğine katılıyorum. Oradan bir bütçe ayrılıyor. Çağrı Taner de ekmeğinde, o adamın zaten takipçisi arttıkça artıyor. Para kazandıkça kazanıyor. Ve organizatör olduğundan dolayı da cukkayı kazanıyor. Bir de aynı zamanda telefonları da o hediye ettiği için o adamın böyle egosu tavan oluyor. Bir tarafları kalkıyor. Yani böyle dememiz gerekiyor. Ondan sonra tamam eyvallah, ben 10.000'i verdim mesela. Bu etkinliğin bir sponsorundan bir tanesi oldum. 1 milyon takipçim oldu. İnsanlar genelde şöyle de var mesela. Beni de bazen bir çekilişlere bir şeylere etiketliyorlar falan filan. Böyle inceliyorum böyle etiketlendiğim çekilişleri falan. Ondan sonra eyvallah bakıyorum falan. Benim de katıldığım olmuştu zamanında. Katıldığım çok etkinlik oldu. Hatta bir keresinde biz çekiliş de düzenlemiştik eski YouTube kanalımda falan filan. Neyse. Şimdi çekiliş yapmak gerçekten büyük prodüksiyonlu bir iş. Bu işin arkasında çok büyük insanlar çalışıyor. Çağrı Taner'in şeyinde, ofisinde, ekibinde de çok insanlar çalışıyor. Çok bilgili insanlar çalışıyor. Bu konu üzerinde uzmanlar. Belki de kimse hakkını yedirmiyorlardı ama güzel paralar kazandığını hepimiz biliyoruz. Sonrasında tamam ben 10.000'i verdim eyvallah, 1 milyon takipçi geldi ama bizde de vardır o, bende de oluyor, onu anlatıyordum az önce. Yani şimdi ben çekilişe katıldım, 10 tane hesabı takip etme şartı var, 10 tane hesabı takip ettim. Ondan sonra çıkıyorum abi. Yani bakıyorum bana çıkmadı, eyvallah diyorum, ben geriye umf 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 çıkıyorum yani.
Unfollow yapıyorum. Çıkıyorum bu insanları. Onlar da şöyle bir taktik geliştirmiş. Bu da yeni öğrendiğim bir bilgi. Şimdi biz takip ediyoruz ya 10 tane hesabı. Çekiliş açıklanıyor. Cuma günü saat 8'de mesela çekiliş sonlandırılacak. Cuma günü saat 8'de bakıyorum ben adamın hesabına. Çekiliş sonlandırılmış, bana çıkmamış. Ben beğeniyi geri çek, yorumları, etiketleri sil, kaydeti geri çek, ne bileyim işte. O 10 tane şart olan o 10 tane hesabı geri tıklayıp da takipten geri çık falan filan yapıyoruz ya. Adamlar bunun açığını da bulmuş. Adamlar çekiliş mesela Cuma günü saat 8'de sonlanıyor ya. Cuma günü saat 8'e kadar onları takip ediyorlar, ediyorlar, ediyorlar. Birer milyon takipçi kazanıyorlar. Ondan sonra hesaplarını donduruyorlar. Sonra biz beğeni, yorumu, kaydeti geri çekerken gidiyoruz. O adamdan da unf yapacağız ya. Çıkacağız takipten, o takip ettiğimiz onun hesabı çıkacağız ya. Adam Instagram'da yok. Adamı aratıyorsun, o da yok yani. Adam hesabını donduruyor. 3 gün 4 gün geçiyor. Ondan sonra hesabını aktif hale getiriyor. Ondan sonra 3 gün 4 gün sonra sen de zaten katıldığın çekilişteki takip ettiğin hesabı unutuyorsun. Takip ettiğin kişiler listesinde de bazen araya kaynıyor. Ha böyle çok böyle fotoğraflar, bir şeyler, hikayeler atıyordur. Seni tanımadığın insanlar, aa ben bunu ne zaman takip etmiştim falan filan. Aklına gelirse sonra çıkıyorsun. Ama onların takipçi kaybetme. Şimdi 1 milyon kazanıyorlar. Geriye 700 binin çıkıyor, 300 binin kalıyor mesela. Ama o adam o taktiği yaptığında, o taktiği yaptığınızda 1 milyon kişiden 700 bini çıkmıyor da 100 bini çıkıyor, 900 bini sizde yine kalmaya devam ediyor. Bu şekilde adamlar ekmeğini buluyorlar. Şimdi bunun illa 10.000 verip de çekilişe katılmanıza, çağırtanlara katılmanıza gerek yok. Zaten çağırtan artık seçici bir adam oldu. Hep zaten işte zaten ünlü olanlar, zaten adamın 100 bin 200 bin takipçisi var. Milyonlar falan yapmaya çalışıyor. Onlar falan katılıyor. Yani 300 liraya da çekiliş var, 1000 liraya da çekiliş var, 5000 liraya da çekiliş var. Ama tabii 300 liraya katıldığınız bir çekiliş size 5000 takipçi getirir, öteki 10.000 getirir, öteki 100.000 getirir, öteki 10.000 vereceğiniz tabii çekilişte size 1 milyon takipçi getirir. Şimdi zaten burada benim videomu izleyen insanların mesela yarısı benim abonemse, takipçimse, yani Harun ne yapmış bu hafta bunu izlemeye geldim diyorsa, diğer yarısı da bu konuya, bu gündeme, bu favori keşfete çıkan bu videoya tıklayıp da kendisi de bu videoya gelmiş ve bu konu hakkında bilgi almaya çalışan insanlar. Ve şimdi ben bu videoyu çekerken de ben hem çekiliş de düzenliyorum. Mesela ondan sonra çekilişlere de katılıyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşlar içerisinde şu anda bizim bu videomuzda çekilişe katılmak nasıl oluyor, nasıl haksız kazançlar, haklı kazançlar elde ediliyor mu ya da mesela çekilişler nasıl düzenleniyor? Çekiliş katılırken sponsor olarak, yani takipçi kazanan taraftan olmak isteyenler de bu videoyu şimdi izlemeye geldi buraya. Biz de bunu burada anlatmaya çalıştık. Mantık çok basit. Bu şekilde işliyor bu mantık. Siz de küçük bütçelerle çekilişlerdeki sponsorlardan biri olabilir ve insanlar iPhone 12 kazanmak için sizleri takip edebilirler. Aynı zamanda bizler de ufak tefek çekilişler için bazı kişilere etiketleme yapıyoruz, kaydetme, beğenme yapıyoruz. Onları takip ediyoruz. Sonra çekiliş çıktı mı çıkmadı mı devam ediyoruz. Ama bazı insanlar var, 1000 takipçisi var, 7000 kişi takip ediyoruz zaten. Onlar çıkmıyor, etmiyor. Kendisi de çıkmayanlar da var. Ama sizin amacınız takipçi kazanmaksa kesinlikle hile yapmayın bence. Çünkü çok anlamsız sayılardan ibaret bir şeyler. Ben hile asla yapmam ve sevmediğim bir şey zaten.
Onun haricinde sponsorlu reklam yapabilirsiniz. Sponsorlu reklamlarda şöyle bir şey var. Mesela insanlar takipçi arttırmayı neden seviyorlar? İşte benim tanınırlığım olsun, birine hava atmaya çalışayım falan diye düşünüyorlar. Ama onlar zaten yani eskiden böyle yapıyordu Instagram. Açıklıyordu da bunu her yıl. YouTube'da da bunu açıklıyor. Benim de bazen abone kayıplarım oluyor mesela kanalımda. İzlenme kayıplarım oluyor. Şöyle oluyor. Mesela adam bana abone olmuş. Bu YouTube'da da geçerli, Instagram'da da geçerli. Takip etmiş, abone olmuş neyse. Instagram veya YouTube neyse bunu mesela arada izliyor bu bot hesapları. Bakıyor diyor ki aa bu Harun'a bir kere abone olmuş, ondan sonra kaybolmuş gitmiş, bir daha videosunu bile izlememiş. Bu adam diyor bot diyor. Bot tespit ediyor. Yani aktif bir insan değil diyor. Sayıdan ibaret bir insan diyor. Bunu temizliyor. Hatta bu şekilde takipçilerin ve abonelerin silinmesi benim bile işime geliyor açıkçası. Şimdi Enes Batur'un mesela 1 milyon abonesi bir anda silinebiliyor. Benim bazen 30 tane 40 tane silinebiliyor. Zaman zaman. Bazen yıllık temizlik yapıyor falan filan Instagram, YouTube falan. Benim de esasında iyi bir şey. Çünkü şimdi benim 1500 abonem varken benim videomu 1000 kişi izlerse sıkıntı oluyor. Ama aktif insanlar zaten bana aboneyken 1500 abonem varken 1500 kişi izleyince tabii ki de güzel oluyor. Mesela şimdi biz bu videoyu çektik diyelim ki etkileşim kazandık ve keşfete düştük. Trende girdik mesela, sallıyorum ki 1500 abonemiz var ama bizi 100.000 kişi izlemiş. Bu da bir seçenek olabiliyor. Ama genelde bizim videolarımızda 1500-1600 abonemiz var şu anda. Ve yani işte mesela ilk günde 100, sonra 300, 500, 1000'e kadar falan gidiyor. 1000 ortalamasında kalıyor. Böyle de olabiliyor. İşte o yüzden siz de bir zamandan sonra Instagram'da da var ya mesela 10.000 kişiden sonra takip edemiyorsunuz, hesabınız kapanıyor. Ve işte insanlar dediğim gibi popüler olmak istiyorlar, takipçi kazanmak istiyorlar. Bu şekilde hilelere başvuruyorlar. 3 adım var zaten. Hile yapmak, ondan sonra reklam, sponsor reklam vererek insanlara kendinizi tanıtmak, ücretli, o da aynı şekilde. Ondan sonra çekilişlerde siz sponsor kişi olarak katılmak, yani çekiliş düzenleyenler arasında katılmak ve takipçi kazanmak. Şimdi bot olan da zaten çok anlamsız bir şekilde dediğim gibi zaten bunu adamlar da biliyor yani. Instagram, YouTube bunları siliyor zaten. Çok saçma bir şey. Ona da ücretler ödeniyor ama çok saçma bir şey bana göre. Ondan sonra sponsorlu reklamlar bence iyi bir şey. Yani siz bir e-ticaret, yani şunu söyleyeyim. Instagram sayfanızdan bir şey satıyorsanız, satış sayfasıysanız, komedi sayfasıysanız, mizah sayfasıysanız, söz sayfasıysanız, karikatür sayfasıysanız, yani siz kendinizi göstermeden ünlü olmaya çalışan bir fenomen sayfaysanız ya da dediğim gibi satış yapmaya çalışan, satış yapan bir sayfaysanız, tabii iki seçenek var. Bu şekilde sponsorlu reklamlar verebilirsiniz ki kitlenize yani olduğu gibi hitap edebilirsiniz. Konumunuza göre, yaş aralığınıza göre, cinsiyetinize göre ve ilgi alanına göre. Mesela ben bir akıllı saat satıyorsam, mesela saat satıyorum, mesela Instagram sayfam var. Ben teknolojiyle ilgili alanlarda arama yapan insanlara hedef kategori, hedef kitle seçtiğimde daha güzel verim alacağım kesin yani. Ama tabii çekilişlere de katılırsanız bir anda çok takipçi size geliyor dediğim gibi. Ama ondan sonra onlar tekrar geri gidiyorlar ve bir anlamı kalmıyor. Siz bir kızsanız ve Türkiye şartlarında, dünya şartlarında, sosyal medya şartlarında Genelde kızları kimse umf yapmaz. Öyle düşünürsek ki bazı erkeklerimiz var. Bu şekilde kızlara yüklenirseniz kızlar zaten kolayca bütün sosyal medyada her şekilde kızlardan güzel bir prim kazanılabiliyor ve kendileri de kendine prim katabiliyorlar bu şekilde erkekleri kullanarak. Tabii bu şekildeyseniz tabii insanlar size umflamaz. Ama mesela şimdi ben Instagram hesabımda kendim özelimde şu anda gizli Instagram hesabım. Instagram hesabımda zaten koyuyorum video sonunda falan. Oradan takip edebilirsiniz beni de. Yani kendi fotoğraflarımı koymaya çalışıyorum. 2 ayda bir, 3 ayda bir fotoğraf paylaşıyorum. Arada story paylaşıyorum falan filan. Yani çok aktif kullanan biri değilim. Şimdi benim bir anda mesela 100.000 takipçi gelsin mesela bana diyelim ki. Ama mesela ben bir story atıyorum mesela. Çok story atmayı da böyle çok sevmem. Bu pandemide de böyle zaten dışarıda çıkamadığımızdan dolayı çıksak da zaten Allah'ın her gün insan herkes düğün yapıyor mesela. Gidiyoruz, ben her gün her akşam gittiğim düğünümü çekeyim atayım mesela. Bana çok saçma geliyor. Mesela konusu gelmişken değineyim. Mesela yediğim yemeği paylaşmak bana mesela çok saçma geliyor. Yemek paylaşmak ne alaka falan filan. Yani öyle şeyler çok saçma geliyor. Böyle göründüğünde de insanlar zaten size şak diye çıkabiliyor. Bu ne falan. Ne yani bu falan diyor. Zaten yine her türlü çıkıyor. Yani sizi takip etmek isteyen takip ediyor. Siz de bu çekilişlerde konumuz çekiliş olduğu için videoda şunu söylemek isteyeyim. Çekilişe katılan tarafta olabilirsiniz. Çekilişi düzenleyen taraf da olabilirsiniz. Yani şans bana gelir de ben bir şeyler kazanırım, telefon kazanırım, araba kazanırım, ev kazanırım diyen insan da olabilirsiniz. Ama aynı şekilde takipçi kazanayım, ben 3-5 bir bütçe ayırayım, 3-5 kişi toparlansın, bir organizatör bulalım. İşi birisi organize etsin ve biz direkt paramızı verelim, takipçimizi alalım şeklinde düşünebilirsiniz. İki şekilde de biz bunu bugün burada değerlendiriyor olduk. Ben de size bununla ilgili siz acaba böyle bir şey yapmak isteseniz hangisini seçersiniz, hangi yolu seçersiniz 3 yoldan, ya da siz genellikle çekilişlere katılan taraf mı, çekilişleri düzenleyen taraflarda mı olmak istiyorsunuz ya da oldunuz? Bunlarla ilgili de tecrübelerinizi videonun altındaki yorumlarda eklerseniz videoya bir şeyler katmış olursunuz. Yorumlarda hepinize tek tek cevaplar veriyor oluyorum. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Muhabbetimizin ve sohbetimizin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.